Merhabalar. Size bugün güzel bir makyaj yapacağım. Güzel ruhlu kadınların güzel ruhlu erkeklerinden biri olarak saçma sapan hareketlerde <laughs> bulunacağım. Şimdi bu saçımı önce toplamam lazım. Saçımı sağa sola doğru topluyorum. Elime Clarins diye bir şey alıyorum. Bu Clarins'in içerisinde tahini var, pekmez var. Böyle kışın kullanılan. Yüzünüze sürdüğünüz zaman yapış yapış yapıyor ve üzerindeki ince kılları yüzünüzdeki birer birer temizliyor. Bunu ovalamazsanız bir işe yaramaz. Ovalayın. Ağzınızı yüzünüzü buruşturun olabildiğince. Böyle güzel güzel gözlerinizin üzerinden devam edin. Ha böyle süpürün süpürün, güzel yapıştırın gözlerinizin altına kadar. Ya, teyzelerin çocukları severler ya, onun gibi kendinize yapın işte. Bu üzerine bir de göz kapağımızı kullanmak üzere ben çok sevdiğim bir ürün olan modern bir şey kullanıyorum. Modern Rönesans'tan kalma. Rönesans ne kadar moderndi onu tartışmak istemiyorum ama bu göz kapakları üzerine sürdüğünüz zaman gözünüzü kapatıyorsunuz ve tartışasınız gelmiyor zaten. O yüzden bu şekilde devam edebilirsiniz. Bunları buralara sürüyoruz. Beyaz oluyor. Beyaz olması güzel bir şey. Çünkü <laughs> ne olduğunu bilmemek de önemli sonuçta ama bunun beyaz olması sizin ileriye doğru beyaz olarak bakmanızı sağlıyor ve kar mevsiminde gözünüz açık mı kapalı mı kimse anlamıyor. Devam ediyorum sürmeye. Sol taraftan başlıyorum özellikle. Göz kapaklarımın altındaki beyaz olmayan her şeyi beyazlaştırıyorum. Farklı bir renk koyuyorum. Biraz morlaştırıyorum. Sonuçta mor gözde biliyorsunuz insanların dayak yememesi uğruna nasıl bu dayak yemiş imajı verdiği için güzel bir yere getiriyor. Metrobüste falan rahatlıkla yürüyebiliyorsunuz bu gözlerle. Bunu böyle sıvıyorum buraya. sıfır dokuz uçla sıvıyorum. Bu güzel bir şey. Bir, eğer böyle bir fırçanız yoksa babanızdan kalma, annenizden kalma güzel bir fırça, arabaları sürülen kar mevsiminde yine kullanılan fırçalardan birini kullanabilirsiniz. Bunların üzerine bir de şu an gözlerimi bu sürdüğüm üç rengi de gözlerimin üzerinde ovalıyorum. Ovalanmak tabi nasıl bir terim bunu bilmiyorum ama gözümün affedersiniz ebesini düz düzeltiyorum. Bakın bu nasıl düzelttiğimi de göstereyim. Böyle yaklaştırıyorum gözümü, pörtlek pörtlek açıyorum. Yukarı doğru bakıyorum, ardından da bunu yapıyorum. Ve bu biraz daha zor olsa gerek. Bunu altını da üstüne sürdükten sonra sonuçta göz sadece üstten ibaret değil, biraz altını da sürmek lazım. Altı ten renginizi göstermesin. Ten renginiz çünkü benim sürdüğüm renge göre iğrenç kalıyor biliyorum. Ten renginizi düzeltmeniz gerekiyor. Böyle bir ten rengi olmadığını da biliyorum. Neden böyle bir renk yaptığım konusunda hiçbir fikrim yok. Şey demek istiyorum. Ben gözümü boyadım yani, bunu görün. Bu böyle bir ten rengi olamaz. Bu boya. Ve bu Pro Mega. Lorac. Çok önemli bir boya. Önemli bir boya. Bunu kullanın demek istiyorum.
Tabii bunlardan sonra bakın diyorum. Bu renk Paint'ten, bu Paint'in kendi çıkardığı bir ürün. Microsoft Paint çıkardı bunu. Oradan seçiyorsunuz. Aynı şekilde onun bir kodu var. Onu yazıyorsunuz ve kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bu tür makyajı online olarak da yapmak için Paint indirmeniz yeterli. Bu gördüğünüz kalem arka tarafı şeker. Yılbaşlarında dağıtılıyor. Ön tarafı kalem. Tabii çok kullanışlı. Kalem tıraş falan olmayan, bir kere kullanımlık ama çok kullanışlı. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum ama güzel bir kalem. Böyle bunu da gözünüzün altına sürüyorsunuz. Ama bunu size tavsiyem çok detaylandırmadan sürmeniz. O çizdiğiniz çizgi sonuçta çok güzel bir çizgi olmuyor. Bu belki ürünü, bu iğrenç bir ürün. Bunu kafamı gözüme niye sürdüğümü hiçbir fikrim yok. Yani bunu kirpiklerimi kaldırıyorum, affedersiniz de yani. Ne oluyor? Babaannem gibi oluyorum böyle. Çok da güzel olmuyor. Tabii böyle düzeltiyorum böyle, hop. Toparlıyorum. Göz kapaklarımın altında kullandığım şey rimel. Bu rimel, e, kimileri rümel der buna. Gratis'te rümel, daha da kötü mağazada rumil falan diye söyleniyor buna. Yani mağaza mağaza değişebilir söyleniş biçimi. Mac'te biz buna rimel diyoruz. O yüzden böyle bunu kullanırken söyleniş tarzına göre nereden aldığını anlayabilirsiniz. Ben rümel sürüyorum diyen biri varsa o büyük ihtimalle gratis'te bir alanda bir bedava ürünlerden almıştır o ürünü. Bunu da buradan anlayabilirsiniz. Kullandığım aynadan bahsetmeyeceğim. Bu gördüğünüz şey portakal suyu. Portakal suyunu açıyorum. Portakal suyu güzel. Portakal suyunu geri kapatıyorum, açıyorum ve sonra bunu fırçaya sürüyorum. Niye diyeceksiniz? Çünkü önündeki ürünü oluşturmak için. Bu ürün böyle çirkin gözüküyor, bir iğrenç gözüküyor. Açması zor, donuyor. Tabii portakal suyu kolay ve biliyorsunuz şey oluyor. Bu ürünü fısfıslamam lazım. Fısfıs çalışmazsa eğer daha çok basıyorsunuz ve bunu yüzünüze sürüyorsunuz. Sürdüğünüz zaman yüzünüzü affedersiniz bir filli boya reklamı gibi oluyor. Ama sıkıntı değil, nasıl boya olduğunu belirtmek amaç, biliyorsunuz amacımız boya. Bu bir boya diyeceğiz yani biz insanlara. Böyle yüz mü olur lan falan diyeceğiz yani. O yüzden sürdü, boya sürdüğünüzden çekinmeyin. Bunu hiçbir zaman kendinize kandırmayın. Ben boya sürüyorum. Boyayı sürmeye devam edeceğim izin vermez için göz kapaklarınızdaki o daha önce sürdüğünüz boyayı ezmeden sürmeye devam edin. Üzerine o portakal suyundan döktüğünüz zaman suratınıza yaklaşan insanlar suratınızın kokusunu almaz. Makyaj boya kokusunu almaz. Tiner kokusunu öldürür ve portakal suyu kokutur. Tabii portakal suyunun kokması olayı da biliyorsunuz güzel bir olay. Ve insanlar geldiği zaman yanaklarını öpüşürseniz çok güzel portakal kokusu alacaklardır. <laughs> Bunu biliyor olmanız lazım. <laughs> Şimdi bir şey daha göstereyim. Çok güzel olduğumu düşünüyorum bu arada. <laughs> Bakın at gibiyim. Bu kafama sürdüğüm bir aynı boyanın bir farklı tonu. Tabii bu tonu böyle çok ileri seviyede kullanmıyorum ben. Bu tondan çok memnun değilim. Çünkü bu ton kimi zaman yüzünüz, alnınızı böyle kocaman yapıyor ve İstiklal Marşı saracak gibi oluyor. Bu gördüğünüz şey de bir çeşit e, bir çeşit nasıl desem şalgam suyundan yapılmış karışık bir karma. Bunu aynı zamanda marketlerde bulabilirsiniz. Happy Moons'ta satılıyor fakat Çoğu restoranda olmuyor, onu söyleyeyim. Bunu almak zor oluyor ve bunu da aynı şekilde yumurtaya sıkıyorum ve yumurtanın ucuyla bunu böyle şey yapıyorum. Tabii yumurta kırılırsa zaten biliyorsunuz yumurtanın kaliteli olmadığını gösteriyor ve çürük olduğunu gösteriyor. Bu yumurtaları nereden bulabilirsiniz? Bunlar aynı zamanda Bili Bili diye satılır. Bim'lerde var. Bili Bili ismi altında bunlar satılıyor. Bunları sürdükten sonra bir de bakıyorum ki biraz daha sürmem gerekiyor. Nereden anladım diyeceksiniz. Yüzüm tam böyle beyaz boya olmadı. Boyanın rengi belli olmadı. Boyanın rengini belli etmem gerekiyor. Boya çok önemli bir şey. Bunu böyle sürüyorum. Böyle sağdan sola böyle müthiş bir şey hal alıyor. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Yumurta kırılana kadar sürmeye devam ediyorum. Yumurta niye turuncu derseniz yumurtaya portakal suyu sıktım. O biraz önce gösterdiğim ürünü. O yüzden yumurta turuncu. Diyeceksiniz. Bu gördüğünüz ürün, yani ben bu ürünü çok seviyorum. Bu arada çok müthiş bir ürün ama çok pahalı. Yani buna kaç lira verdiğimi anlatamam ürünü ama hayvan gibi para verdim. Bakın şu ürünü böyle gözümün altına sürüyorum. Neden? Az önce gözümün altına boya sürmüştüm. Niye ikincisini sürüyorsunuz diyeceksiniz. Sonuçta katmer katmer insanlar gerçek gözünüzü görmesi için o boyanın altına inmesi gerekiyor ve bu karşınızdaki insanın ne kadar kaliteli gördüğünü gösterir. Sonuçta gözünüz direkt gördüğü zaman sizin direkt duruşunuzu anlayabilir ama bu kadar boyanın altındaki o gerçek gözü görmek büyük bir başarıdır. Bunu da böyle burnumdan gözüme doğru bir Çinli edasıyla sürmeye devam ediyorum. Tabi her zaman baktığım şey ne aynı. Üzerine bir de benlerimi kapatmak için küçük bir şey kullanıyorum. Onu da aynı şekilde yumurtamla güzel güzel siliyorum. Ardından bu kaşımın altına güzel bir fırçayla devam ediyorum. Fırçayla devam ettiğim süre boyunca sizlere şundan bahsedeyim. Fırça çok kaliteli bir fırça. Her türlü şeyde kullanabilirsiniz. Biz bununla aynı zamanda masaları tinerliyoruz ve masalardaki kirleri alıyoruz. Annem bunu aynı zamanda bazen dişlerini fırçalıyor. Bu gördüğünüz ayna ve altındaki hourglass, yani biliyorsunuz hourglass'ın ne olduğunu, saat camı. Yani ne alaka diyeceksiniz. Bunun, bu aynı zamanda saatlerinizin camını da bununla boyayabiliyorsunuz. Efsane bir şey. Yani ben ne kadar kullanışlı olduğunu anlatamam size. Yani biz ayrıca kullanıyoruz. Bunu da yüzüme sürüyorum. Diyeceksiniz yüzüne kaç tane şey sürdünüz? Bu hourglass yüzüne glass adı üstünde saydamlık veriyor. Saydamlık verdiği için bu insanlar yüzünüze baktığı zaman kendini görüyor. Bu çok önemli bir şey. Bu gördüğünüz kalem de Faber-Castell. Faber-Castell kalemleri bilirsiniz. Genelde bir cam aynada satılır. Çünkü pahalıdır. Bu kalem, bu kalem de bu kalemlerden biri. Bunu da göz dudağımın altına sildikten sonra tekrar dönüyorum. Ve o renk kutularımdan, Paint'ten seçtiğim bir rengi yüzüme sürmeye devam ediyorum. Yüzüm iyice beyazladı. Yani morga girsem büyük ihtimalle yadırgamazlar ve bakarlar. İyice beyazlatıyorum yüzümü. Neden diyeceksin? Sonuçta havalar soğuk, kar var. Yüzünün beyaz olması önemli yani. Bembeyaz olmaktansa lap diye beyaz çıkmak sokağa. Baştan beyaz çıkmak çok daha detay ve güzel bir şey tabii. Bu gördüğünüz halimde zaten altına siliyorum ve bu Ayna ve dudak kısmında güzelce düzeltiyorum. Ve dudaklarım sanki başka bir dudakmış gibi. Yani bu dudak fotoğrafları internetten yazabilirsiniz. Güzel dudaklı kadınlar, güzel dudaklı kadınlar diye bir grup var bizim güzel ruhlu kadınlar gibi. Oradan alıyorum, oradan yürütüyorum ve bakıyorum ki sanki benim dudağımmış gibi. En sonunda bu çizdiğim çizgilerin üzerine bir ruj. İnce bir çizgi derken bakıyorum ki kalın bir çizgi de ideal. Kalın bir çizgi çiziyorum. Tabi bu sırada konuşamıyorum aslında ben ama nasıl konuştuğumu <laughs> ben de bilmiyorum. Ağzım açıkken de konuşabiliyorum. Tabi kadınların genel alışkanlığı konuşmaktan hiç vazgeçmiyoruz biliyorsunuz. Bu gördüğünüz, ha, bunu sürdükten sonra kendime bir daha bakıyorum ve bu gördüğünüz kalemle, ben ilk başta bunu söylemiştim. Bu kalem çok değerli bir kalem değil. Şeker olarak da kullanılıyor. Böyle hakikaten yemeye başlarsanız şeker o yüzden çok çabuk bitiyor. Sizlere tavsiyem bunu aç gibi yememeniz. Gidin başka şekerler yiyin. Piyasada şeker yok. Yani bu kalem de bitti. Şimdi gördüğünüz üzere üzerine bir ruj daha çekiyorum. Bu da üç tane ruju üst üste getirmemden kaynaklı. Yani bu da dediğiniz gibi dudağımla dokunduğum yerde iz bırakayım. Yani köpekler dışarı çıkarsa işerler biliyorsunuz iz bırakmak için ağaç kenarlarına. Ben de dudağımla dokunduğum bardakta iz bırakayım. O bardağı ilk iğrenç kırmızı bırakayım. Bordo pardon. Diye yapıyorum. En sonunda makyajım budur. Çok güzel oldum bence. Ha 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 ha. Sizler al bakın öyle. <laughs> Ben bembeyaz suratımla dışarı çıkabilirim. Hey, bay bay. Öpeyim o zaman. Hadi öpeyim. Öyle bir de dans edeyim. Buraya bak. Çok iyi blok bu ha. Güzel ruhlu kadınlar. Hey hey efsane. Hadi bay bay.